Sus lan!
Bırak.
Saçımı yıkayacağım oğlum bak, ciddi söylüyorum, bir şey yapmayacağım sana.
Aa, benlik bir şey yok. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ya!
Evet, sizce ne olmuş olabilir de benim gibi sakin bir insanı bu hale getirmiş olabilirler? Aşamalı bir şekilde görelim.
Aşama 1. Suçluluk duygusu.
Ekibin öğlen 2'ye kadar video çekilmemesinin tek sorumlusunun ben olduğunu bana kabul ettirmeye çalışma aşaması.
Saat 2 oldu, biz hala taş...
Evet abi, onu diyorum işte zaten. Askeri 5'ler.
Susmuyorsun tamam mı? Komutan geliyor, bağırıyor mu?
Baba başladı kanka, 20 günde anlatmıyor.
Bölük çömel! Kalk! Çömel! Yapıyor. Orada bir sessizlik oluyor.
Ya ne susacağım, hayırdır amına.
Bırak. Evet! Çıtırı çıkar da bakayım nasıl dedi. Muhabbet etmeye başlıyor. Sen böyle yarım saat böyle çömelmiş.
Tamam ya, konuşuruz şu videoyu düşünelim Allah aşkına beyler.
Çömelmiş mi ayakta?
Tamam şu videoyu konuşalım oğlum.
Bekliyorsun.
Saat 2 oldu, gözünü seveyim, hava kararacak 5'te.
Ne yapacaksın?
Benim 5'e daha 3 saat var ama.
Tamam oğlum, video fikrimiz yok şu anda daha ortada.
Yes.
Burada bir anda yanımdan gidip orada takılmaya başlıyorlar. Ben de video fikirlerine falan bakıyorum. Siz de video fikirlerinizi Instagram'dan bana yazabilirsiniz.
Asker ananı. Öyle demiyorum oğlum.
Oğlum şuraya gelin, bir şey konuşuyoruz.
Askerle böyle konuşuyor.
Oğlum ben hala askerim bak. Bugün de askerim.
Orada kendi kendilerine eğleniyorlar. Ben hala ne yapabiliriz diye bakıyorum.
Ama gerekse askerliğimde yaparım.
Hepsinin emrindeyim ben.
Oğlum şuraya gelsenize.
Fikrimin.
Beyler.
Peki böyle bir şey. Sen oturuyorsun tamam mı? Komutan geldi. Tufan'a ben. Ananı
Cimere gidiyorsun ya.
Oğlum kodum ona bakıyorum zaten. Ne yapıyorsunuz orada kanka? Umut bana el şakası yapıyor. Ben hiç sevmem. O yüzden Umut'u orada tutuluyorum. Bana yapılmasını sevmediğim bir şey ben de yapmam bu arada. Belli bir raddeye kadar. Baksana elinin izi nasıl çıkmış şerefsiz. Niye vuruyorsun oğlum?
Bak komutan böyle yapıyor. Gel bakayım evladım diyor.
Aşama 2. Konuşamamak.
Bu aşamada ben ne kadar konuşmaya çalışsam da beni konuşturmamak için elinden geleni her türlü yola deniyorlar.
Diyor. Sonra sana bir
Beyler saklambaç olur mu sizce?
Ya fazla ceza yazıyor.
Ceza yazıyor tabii oğlum, kulağından çekiyor.
Bir şey soruyorum abi.
Oğlum o koltuk
Tufan abi sadece bedelli mi vardı gittiğin bölgede?
Oğlum bir şey soruyorum. Saklambaç yapsak olmaz mı?
Oğlum ben bunu kullanıyorum.
Saklambaç mı?
Demiştik ya bir tane videoda saklambaç yapsak olur mu? İnsanlar istiyor.
Kanka ben buradayım, beni bulun.
Hadi
Böyle bir şey mi oğlum? Senin içinde.
Başladı. Ben saklanıyorum şu an.
Nerede? Umut nerede?
Deli! Evimi başımıza yıktın deli!
Oğlum yaptığınız çok ayıp lan.
Şuna bak, saklambaç mı?
Ama kanka olabilir. Yani sitenin içinde olacak. Yani bir evde mi oynayacağız sanki?
Evet başlıyoruz.
Bence sitenin içinde izin vermezler.
Sürekli olarak kendimi bana suçlu hissettiriyor.
Kanka saat 2 olmuş mu?
Bunu tamamen chat ekranı yapıyorum.
Tek ya siz şimdi
Bence bunu yap.
Toparlanmıyorsunuz ki kanka.
Kanka bu adamlar.
Ters çeviriyor.
Ama ben mi organize edemiyorum ki siz.
Ya.
İlk defa böyle bir şey yapıyorsunuz şu an. Bakın Umut'un yaptığı şey normal bir şey değil. Beni orada kademeli olarak kendimi kötü hissettiriyor. Psikolojik bir savaş veriyorum orada. Umudo kurban.
Oğlum i9'da kullanamaz şu anda bu.
Kanka abi, oğlum sen şaka mı yapıyorsun kanka?
Kanka buradan seç.
Kanka almaya çalışıyorum, buraya tutuldum kaldım.
Oğlum 14.
Allah Allah.
Kanka 6'da eve gitmem lazım.
Ta 6'da eve gitmen lazım.
Git amına koyayım.
Tamam ya bir toparlanamıyorsunuz ki.
Kanka adam şey bakıyor, parça bakıyor orada hala. Adam parça bakıyor kanka.
Dur bakarız lan valla.
Piyade bedeller Tufan Şan buraya gel.
Adam bunu duyunca geliyor oğlum.
Emredin komutanım.
İkinci bir emre kadar buradan kalkmıyorsun.
Sol.
Çok iyi.
Aferin asker.
Sol.
Ya çok iyi. Bunu çekeceğiz kanka şimdi.
Tamam. Bak bir şey söylemek istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum.
Piyade bunlar.
Hey hey hey.
Aferin takım.
Sağ ol.
Aferin takım.
Sağ ol.
Kanka
Aferin takım.
Sağ ol sağ ol sağ ol.
Ya
Ne yapabilirim ya adamlara şimdi ama.
Alkış öyle bir alkış yok. Oranın alkışı bu.
Yeni gelen askeri soru cevap diye video çekişti.
Ya adam çekecek ya o videoyu zaten.
Çok orijinal bir fikir bence.
Saklambaçta niye amına koyayım?
Ben ettim sen etmedin.
Aslanlar! Hey! Kaplanlar! Hey! Piyade bunlar! Hey! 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 Aferin sağ ol! Aferin sağ ol! Aferin takım sağ ol sağ ol sağ ol!
Adam hala asker. Sana şimdi böyle vursam ceza mı yaptın?
Hayır.
Ne oldu?
Etmesi lazım.
Tamam kanka valla dur şimdi.
Vur bir tane.
Azizler gelir.
Tamam saklambaç kötü bir şey.
Vur lan, vur, vur.
Pardon. Adınız Aziz mi?
Ne alaka?
Kanka ne oluyor? Bir şey tam kanka saklambaç olmuyor ya.
Ha.
Benim son video çok kötü izlendi kanka.
Bu içme suyu mu?
İzlenmedi. Ya oğlum bir şey soruyorum ya, bir şey söylüyorum.
Kola var.
Bir şey söylüyorum ya.
Başka su mu var?
At. Kanka şu telefonu ver. Bir şey olursa sıçtım ağzına.
Niye yapıyorsun? Oğlum
Su içiyorum. Oraya mı atılır?
Yemek.
Bonus aşama. Takipçi hediyesi.
Şu hediyeni de al s**eyim
Aa hediye gelmiş lan bana.
O ne hediyesi, ben açayım kanka.
Kanka dur.
Ben açayım.
Tamam bir dakika açalım. Ben videoda açacaktım bunu ama.
Versene sana vereceğim. Geri Harbi açmayacağım
Ben sana hiç inanmıyorum.
Ben
sana.
Ama ben sana inanmıyorum.
Ver ver. Açmayacağım
Sana da inanmıyorum. Kanka bak bir tane... Oğlum takipçi göndermiş diyorum.
Tamam açacağız açacağız.
Açmayacağım sana vereceğim. Bak bana göre açmayacağım
Sana güvenmiyorum.
Beni al alsana.
Kırılacak bir şey varsa içinde.
Ya Tamam.
Bırak o zaman. Bırak ya.
Oo.
Kalın geliyor.
Aa!
Kendi mi ölmüş?
Onu okumayalım. Parfüm sıkmış.
Oo dalin koktu lan.
Ben askerim hala.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Gidiyor oğlum adam çaldı gidiyor. O dışarı attı.
Kanka ne yapıyorsun ya? Verir misin diye bakayım ya.
Bir dur kanka sen yazıyı oku, ben vereceğiz bir sana.
Oğlum. Yazıyı da okutmuyorsunuz. Yazıyı okudum bari gözünü seveyim. 100 bin abone özel bir şey yazıyordu kanka.
Soğuk kış günlerinde seni ısıtacak ufak bir hediye. Günün hemen hemen yaz ayına denk geliyordu. Ben de 100 bin özel gönderdim.
Kuzey güneydeki şey sahnesi gibi.
Evet.
Ama ben seni yıllar önce Twitter'da attığın 50 bin abone olduğum sıradaki hedefim 100 bin tweetini bile hatırlıyorum.
Oo.
Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Bu hediyeyi bana çok eski bir takipçim göndermiş. Teşekkür ediyorum Şevval, çok sağ ol. Hediye gönderme amacı da 100.000 abone çok az kaldığı için 100.000 abone hediyesi gibi düşünün. Ama hala 100.000 abone olamadık. O yüzden abone olmaman için hiçbir neden yok. Bu arada hediyen güvende. O şerefsizler bir şey yapamadı. Sıkıntı yok yani.
Can ayak koklayacak.
Kanka ne alaka?
Avuçlayacak.
Ya ne oluyor? Neden bunu yapıyorsun şu an? Ya adam ben konuşmayayım diye evin içinde Metospor bayrağı salladı. Üstüne bir de marşını söyledi.
Abi canım Metospor maçı
Kanka en önemli cümle, en önemli.
Evet çekelim tamam.
Futbol videosu.
Süper. Bana futbol oynamayı öğretin.
O kan bağı olmadan birini öz abi gibi görmeyi öğrettiğin için teşekkür ederim.
Vay be.
Yırtma yırtma kalsın ha. Anı.
Anam
Anı.
Ananız.
Aynı espri yapan aptallarsınız.
En azından saklambaç videosu çek.
Tamam ya.
Ben ettim sen etmedin. Ya bir şey diyeceğim de bak tamam vallahi tamam şaka bir yana güzel eğlenceli adamlarız hepimiz.
Evet,
biliyorum farkındayız çok komiyiz hepimiz tamam komik şakalar küfür. Bana futbol oynamayı öğretsenize. Kaleye falan Hamza geçer işte.
Abi bu soğukta çekilmez o, boş ver.
Bekir bile boş ver ayağı yapıyor ya. Benim dediklerimin hiçbir manası yokmuş gibi geldi tam o sırada.
Soğuk soğuk.
Siz kalın giyinirsiniz ben kendim şey yaparım.
Soğuk çekilmez.
Oğlum bize yine bir şey deyin ya bir şey deyin.
Soğuk sen otur biz bir düşünelim.
Biz niye 11'de geldik ki? 3'te gelseydik aynı şey.
Oğlum dünyanın en güzel şeyi uyku lan.
Beyler ben tuvalete gidiyorum. Tamam mı?
Ha bir de tuvalete gidiyorsun kanka.
Ben odaklanamıyorum kanka hala baksana şuraya bak.
Saat- Gece çıkarız biz kanka herhalde.
Tamam gopta olacağım
Tamam sen şimdiden git kanka. Saat 3 çünkü trafik vardır.
Kanka birazdan Umut
Hadi hadi.
En pahalısı.
Oğlum niye böyle yapıyorsun ya?
Kanka niye böyle yapıyorsun? Saat Ben saat 11'de gelmişim saat 2.30 kanka.
Kanka hiç yardımcı olmuyorsunuz ki. Ne yapayım?
Birader ben de Bak.
Oğlum asla oturtamadım amına koyayım. Kimse bir şey yardımcı olmuyor.
Ben 10, 12'de geldim. Saat 3.
Kanka ne oluyor? Ne yapmaya çalışıyorsun?
12'de geldim saat 3.
Bir de arkadan
Ben tuvalete gidiyorum kanka. Siz video fikri bulmanıza gerek yok bu arada. Ben bulacağım.
Beyler bir sessiz
Ben video fikri söyleyeyim. İsteyen çeker benimle beraber. Ananız klavyeni
Aşama 3. Billur kebabı.
Kamerayı çok iyi saklamışlar, göremedim.
Nasıl yani?
Starlight, Starlight, Starlight yapar epilepsi.
Zaten aklımın ucundan bile geçmiyor kışkırtma yaptıkları. Çünkü bu aşamada biz normal muhabbet ediyoruz. Yani bir iyi davranıyoruz, bir kötü davranıyoruz normal bir şekilde. O yüzden bana kışkırtma gibi gelmiyor burada. Ama aslında taktiksel olarak davranıyor şerefsizler. Bunu isteyerek yapmamışlar bence.
Abi havuza mı gitsek ya?
Yani bunun bu bence normal.
Ben de şey diyordum bir tane Hayır bir tane daha video Biz bu kadar kalabalığız ya.
Havuza mı gitsek ya? Ya boş ver, havuza mı
Spor salonu dedim güç kapışması.
Hayır hayır havuza
En güçlü kim en düşüğe kadar. Bir şey olmaz.
Havuza gidip yüksek mi ya?
Çocuk tanıdık amına koyayım.
Havuza gidip
Güvenlik var abi.
Nerede?
Güvenlik duruyor.
Abi havuza mı gitsek ya?
Bu havada.
Hayır, kapalı havuzlar.
Adam seninle taş geçiyor şu an bak.
Kaçmam lazım benim zaten. Bugün de çekmesek de olur bana artık. Ne yapayım
Aynen.
Tamam,
amına koyayım.
Ne çekeceğim peki?
boşuna mı geldim ben kanka?
Eksi 12 GB.
Ben de mi boşuna geldi sabah gecenin köründe?
Aa, Umutcan'ın arabaları kapıştırın.
Umutcan'ın arabasıyla yarıştı.
Oo güzel lan. Mikro siker ama kanka.
Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler.
Kısa mesafede koyar zaten.
Ama hani
142.
Uzunda da koyuyorum.
numara.
Uzunda da koyar bu arada.
bir de 35
Seninki kaç model?
2016.
2016 arabayla 180 zor görüyorum. Ben 92 model 180 görüyorum, haberin
<laughs> Harbi amına.
mesela 30.
olsun.
80 ne kadar gidebilirsin? Araba dağılma ihtimali var çünkü.
Bu da iyi mesela.
Dağılma derken gerizekalı.
Senin araba videosu çektin mi? Senin arabanı çekelim.
Yo, ben araba videosu çekmem.
Ya da
Niye Umut'un arabası çekelim?
Göstermiyorum arabayı.
birine sormak lazım.
O ne lan?
Önce arabaları yarıştırmamız gerekiyorsa arabanın onun olması lazım kanka.
Oo.
Kendi araban olması lazım.
Tamam, benim de katkı payım var içinde.
Yanlış mı kanka?
O ne lan öyle eğitime katkı payı gibi amına koyayım, o ne lan?
Katkı Ne bu kanka?
Ya senin mikron hangi amına koyayım?
Bu adam ooo bak
Ortak şey.
Ne?
mikradan bile gidiyor.
Senin mikron hangi?
Kanka ben bir şey diyeceğim.
Benim mikro?
<laughs> Sanki Ferrari'si var.
Kanka. Hayır, ortak hayır işi mi yapıyoruz kanka? Okul mu açıyoruz ortak para?
Bu adam haklı.
Tamam.
Ben de onu demek istedim.
Araba kendinin olması lazım.
Oğlum alabileceğimiz bir araba vardı. Ben de katkı payı koydum. Niye böyle?
Tamam ama gidiyorum.
Götür kat sen de TikTok yayınlarına devam.
Kanka hayır ben.
Blok koymaya devam kanka. Blok koyabilirsin sen
Bak.
<laughs>
Bak
sabaha kadar blok koy.
O bir yeni bir aday daha var.
Yargı vur abi. Abi vur abi. Tamam, bacımın arabasını Umut arabasını kapıştırdım yaz.
ben kurgu yapmak Ha okey, bak bunu okeyim.
Okey misin? Okey misin? Tamam, zamanında bacımın arabasını modifiye ettim yazdıysan ben bundan zaten sıkıntı yok benim için kardeşim.
Okeyim ben. Hani
Tamam, video çekmeyelim ya, muhabbet edelim ciddi. Sıkıntı yok. Kanka.
abicim biz video çekmeyelim mi diyoruz? Bak diyor ki video çekmeyelim sohbet edelim. Biz mi dedik sohbet?
Kanka yalnız bak bu da demagojiye giriyor. Evet burada
Ya
Bir şey diyeceğim de
çocuklar haklı yani.
biz demedik ki.
amına koyayım.
Demagoji.
Kardeşim demagoji ne demek?
Biliyorsam
Aa, adam dün askerden geliyor, bugün video çekmeye geliyor.
Dün askerden geldim, dinlenmem lazımken video...
Kurguda kışkırtma yapmaya devam ediyorlar. Bu kamera açısı ne amına? Furkan'ın göt benden daha fazla gözüküyor. Ya aldım evinden getirdim işte seni buraya kadar. Kötü bir şey mi yaptım?
Tamam. Abi sen eski Minecraft kanalı değil misin?
Evet.
Ha.
Umutcan'ın TikTok'ta yayın aç.
Ya bu Minecraft oyunu nereden bilecek amına koyayım? Anca blok
Tamam işte
Gel
koyuyor.
kapışın.
kapışalım.
Neyini kapışalım?
Videosunu çek.
Blok koyma. <laughs> Ha ben işteyiz, işimi yapıp paramı kazanıyorum. Sen yapamıyorsun kanka.
Namus yok.
Kanka.
Yaptırmıyorsunuz işte.
Kim yaptırmıyoruz?
Sadece susun ve bir şeyler diye beni dinler misiniz?
Tamam sustum
Beni
Ben
kanka, ben
dinler
bir şey
dinliyorum.
misiniz? Beni bir dinle ama.
sorayım.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tamam bir soru.
Şimdi iki tane video fikri var aklımda.
Ama
Hı.
Ağırlık olanı yapamaz mıyız diyorsun sen şimdi?
Yapamaz.
sen
Ağırlık derken?
Yani kim daha güçlü?
koyarken otomatik mi koyuyor?
Ağır oğlum saçmalama nasıl yapacağım?
Oto mu var yani?
Makro açık.
Oğlum bir dinle, bir dinle, bir şey söylüyorum, bir şey.
Hayır, makro açık sende.
Bir şey söylüyorum oğlum.
Orası bak.
Açamadım.
Ya oğlum ne alakası var? Bir şey söylemeye çalışıyorum
Bende
Tak tak tak
tamam.
makro yok.
tak tak. 3 tane tak tak tak
Bana makroyu ayarlayabilir miyiz?
Ateş bastı.
tak koyuyor. Bu arada 10 dakikada koyuyor, bitiriyor.
Elimle koyuyorum ya.
10 dakika bile değil.
Olsa da hızlı dizemez.
Ne yapıyorsun kanka? Ne yapmaya çalışıyorsun yani? Bilmiyorum ama. Beni şu an dinlemiyorsunuz.
Bana makro koy yapalım mı?
Bana ne soruyorsun kanka?
Minecraft. Sen anladın ya adam.
TikTok'u banlanmış beni arıyor ilk kanka, TikTok'un banlandı diye. Ben ne anlarım TikTok banlanmasından ya?
Bu adam TikTok...
Bir şey soruyorum ya.
Bana makro yapalım mı?
İkinci soruyu videoyu söyleyemedim bile ya.
Sen nasıl hızlı yapıyorsun?
Şey alındım.
Siktir et ya valla ben istemiyorum yapmak falan.
Ben Sedo'ya alındım, benden taşak geçti kanka.
Ben Sedo'ya alındım.
Ben yaptığım işe taşak geçti kanka.
<laughs>
Sen
Yo beni aşağıladı yani.
Kanka seni komple bakıma alıyoruz.
Sen
Tamam mı?
Evet.
Saç bakımı, sakal, makal falan filan.
Kilometre sıfırlama.
Komple seni baştan yaratıyoruz.
Ha kilometre sıfırlama.
Serdar Hanım kilometre
İmajını, mimajını, her sikini.
Aa güzel lan.
sıfırlıyor.
Saç bakımıyla başlayacağız burada. Sana ben Furkan abinin bana önerdiği saç bakımıyla başlayacağım mesela.
Ama para lazım.
Yok, paraya gerek yok. Paraya gerek yok.
Bu aşamanın ismini o yüzden taşşak kebabı koydum. Benim psikolojiyle öyle bir oynamışlar ki bir gülüyorum bir sinirleniyorum. Ben böyle sinirden gülüyorum falan. Çok iğrenç bir psikolojiydi. Tamam, futbol öğretin bana. Ciddi, aşağıda futbol öğretin bana.
Ben futbol öğreteceğim, tamam. Videonun sonunda ama gerçekten öğrenmiş olması lazım. Evet. Ya öğrenemezse.
Ya yapıp başarısız olur.
Sana patlıyor.
Tamam ama.
Beyler bakın ben
böyle gösteriyor.
Böyle bir şey var mı? Var ama aynen. Şöyle bir şey. IMAX getiriyorlar oğlum sana. Hayır. Bir de benimki böyle.
Aşama 4. Sıcak temas.
Bu aşamada bana çok fazla temasta bulunmaya başladılar. O yüzden bu aşamanın ismini öyle koymak istedim.
Kanka bak kendi el teması yapma diyor, vuruyor.
Ne vuruyor
Yok ya.
Ne oluyor oğlum?
Kanka el teması yapma diyor, kendi vuruyor.
Ben geçen yıl...
Bayağı.
Tipik komik.
Benim telefondan çıkan sese bak.
Ağzını dayama, iple oradan su içiyoruz.
Amına koydum, eve birileri geliyor.
Ya.
Yavaş işte. Üstümüze başımıza yapımıza kusacaklar.
Bir şey konuş. Ama vallahi bak.
Bak yemin ederim.
İstikamet cephen! Mars mars!
Ya niye bana bu kadar tutulduğunu onu anlamadım ya. Burada bir tek ben uğraştım. Onlar orada bilgisayar bakıyordu.
Bak bir şey söyleyeyim, şöyle bir şey diyeceğim.
Ben sana video çek Ama sen sikimde değilsin bu saatten.
Bugün video çekmeyeceğiz. Bugün video çekmeyeceğiz, tamam mı?
Tamam,
ben seninle sonra konuşacağım kanka.
Video falan Ama video çekilmeyecekse ben
Seni sadece video çağırdım oğlum. Siktir git o zaman kanka, bu ne demek ya?
Kanka bu dediği lafa bak.
He git aga, ben çekemeyeceğim, anladın mı bugün video?
Sana bir saattir diyoruz ki video çekelim.
Lan oğlum ben de fikir bulmaya çalışıyorum.
Tufan.
Hayır hayır yapma oğlum, yapmayın, tamam.
Siktir git Tufan.
Furki saklambaç videosu çeksene oğlum.
Tamam ben size fikir veriyorum ama siz
Veriyorum.
Bayağı bir.
Boks yapmayı öğretir misin bana bugün? Çok kısa sürer yani.
Ayarlayabilirsek olur.
Tamam, bulsan arar mısın?
Ama yaşamların bir şeyim hiçbir şey yok.
Tamam ben veririm sana şort. Bende var. Bu şort sen Ne?
Şey değil oğlum. Bilmiyorum.
Telefonuna ulaşabilir misin?
Değil mi?
Lan bir şey konuşmaya çalışıyorum ya.
Pardon.
Sen bulmadığım video fikirleri buldum burada. 4 tane.
Oğlum adam yaptın ha.
Ben konuştuğum an bana boks yapmayı öğretsin.
Kanka bak, dört tane-
Kanki müsait
Kanka,
Bak şimdi videoları bak bir videoları sayıyorum.
Numaranı yazsana bana.
Bana boks yapmayı öğret. Bana futbol oynamayı öğret.
Dinlesene.
Dinliyorum da adam.
Bak işte.
Konuşuyor oğlum adam, bir şey anlamıyorum ya aynı anda.
Abi adam ne diyor biliyor musun?
Ha.
Bana boks yapmayı öğret, bana futbol öğret. Okul aile birliği miyiz amına?
Tamam video fikri işte.
Ya bence bırak.
YouTube bırak. Bana mı diyorsun sen YouTube bırak diye? Lan amına koyayım sen.
Sus lan!
Bırak.
Tamam. Tamam.
Çok evladı.
Oğlum Oo hak etti.
Orospu çocuk yapma.
Bu olmaz ama ha. Bak vallahi ayıptır, günahtır.
Kanka ne bağırıyor durup dururken? Bu kadar sıcak temasın ve psikolojik darbelerin üzerine patladım sonunda. O esnada her gelene patlardım zaten. Doldum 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 doldum.
Kanka aramızda en küçük çocuk bak. Caner'den dövemez.
Tamam da nereye kadar Nereye kadar kanka?
Ha ben bak, kusura bakmayın da beyler. Bak,
Tamam özür şaka.
Bak Bekir sen benim yanıma gel. Sen buraya gel.
<laughs> Ya bir de kendimi suçlu hissettiriyor bunu. Ben sürekli vuruyorum Ben sana kaç kere vurdum?
Ama bak bu olmaz kanka.
Olmaz, olmaz. Ben
Hayır bak şimdi taşlar maşlar yapıyorsun bak bu abartı ama yani.
Az önce dedi ki ben el kol şakasından hoşlanmıyorum. Çocuğu
Geldi ben.
Evet ya.
Adam benim YouTube hayatıma laf ediyor. Kimdin bana laf ediyorsun ya?
Oo, gelmezsen gelme.
Bir dakika. Bak işte.
Beni hiç sevmezsen sevme.
Ben şu cümleyi kurdum. Ben
Ne dedin sen? Yapma diyorsun Senin de amına.
Baba zirve. Edit gibi düşün. Laf Gelmezsen gelme.
Yemin ederim çok sinirliyim.
Hatta şey gibi siyah dans eden lan.
Double ecstasy. Double ecstasy. Hayatına hakaret etmedim. Dedim ki bak ben beceremedim. Kanalım da çalındı. Ben YouTube'u bıraktım. Daha da devam etmedim.
Evet.
Böyle mi söyledin sen bana?
Söylemedim mi abi?
Bunları mı söyledin sen?
Ben böyle söylemedim. Sen işte bak. Sen dinlemediğin için bak ikinci hakaretim bu bana kanka, tamam mı?
Bak Umut bana gerçekten bugün çok farklı davranıyorsun kanka.
Benim
Bütün video size free kick show yapmışım, kusura bakmayın. Bilseydim kışkırtma yaptıklarını daha üstürüplü bir şeyler giyerdim.
Bellazia.
Ekmeğinle oynuyorlar. Bu adamlara yapsan nasıl düşünecek?
Sen ne yapıyorsun?
Ben
Kardeşim ben bir açıklama yapabilir miyim? Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Güzel laf soktu.
Ben biraz-
Gelmezsen gelme.
Sakın laf etme, işini hakaret eder.
Kanka durup dururken bir şey söylemiyorum sana ben.
Sakın laf etme, boks eğitmenliğine hakaret eder sana. Vallahi yapar yani.
Oğlum.
Bir saattir susuyorum o yüzden bak farkındayım.
Yapma.
Kanka Kanka ben onu
Kimin ceketi?
Ya her an yaptığınız işe hakaret diyebilirsin.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Tamam vur lütfen.
Bak bırak o ceketi şuraya otur adam
Ben sana ne zaman vurdum oğlum?
Az önce vurdun ya.
Diyor ki lütfen vurma.
Mesela bugün zoraki video çekse bok gibi video olsa bunun aramızda her oturduğumuzda taşlar
Tamam, zoraki olmasın diye uğraşıyorum işte.
Ama kimse bir bölme koyayım ya. Ama kimse bu videonun niye çekilmediğini sormuyor.
Ne oluyor oğlum?
Bu video ya s**eceğim bir dur koyayım ya. Ya dur amına koyayım ya. Lan dur ne olacak? Ama ben bu konuda ciddiyim.
Video çekeceği yok yani. Benim fikrim.
Kanka saçmalamayın gözünü seveyim. Ya ben bir haftadır video yapmıyorum bak bu kadar insan toplamışım buraya. Niye böyle bir şey yapayım oğlum ben?
O ne diyor testi yap.
Tamam ben video fikri sayıyorum şimdi, tamam mı?
Bitti.
Araba tamircisi olmak, futbol öğrenmek, basketbol öğrenmek,
<laughs> Tenis öğrenmek.
koşmayı öğrenmek, Koşmayı öğrenmek işte.
Çekmek için çekiyorum.
Bir şey öğrenmeye niye tutuldunuz?
Ne çekiyoruz?
Bu YouTube'da yapılan bir içerik.
Ne?
Hani bir şey öğrendim, bir şey yaptım, 24 saat bir şey yaptım.
Ya. Midem bulandı.
Ne zaman sigarada iğrendin ya?
Şu an iğrendim.
Kanka bir şey.
Niye rolleniyorsun oğlum sen?
Şu an
Neye rolleniyorsun şu an? Ne zaman sigaradan bir şey yaptın orada? Bekir'i tam orada öldürmek istedim amına. Öl var ya böyle böyle boğazına yapışmak istedim yani. Kusura bakmayın kanka dediğim amına koyayım. Benim hatam amına koyayım. Ben yaptım. Benim yüzümden oldu beyler.
Hayır ben yaptım.
Hayır ben.
Konuşmalardan hiçbir şey anlamıyorum. Bir de üstüne oturdular, çekirdek çitlemeye başladılar.
Ben
Oturdu çekirdek çitleyin siz de, tamam.
Oğlum en basitinden şu an saat
Güzel böyle değil mi?
Serdar'a bence Serdar'a diyorum biraz da. Bence. Ha. Yok koyuyorum diyen adam 1600 tane Minecraft videosu atmış.
Anasının lan 1600 tane.
Aynen.
Ben şey demiyorum, yargıç götüme gir. Aa, aa, aa. Tüm verdiğim fikirlerin hepsine bir şey söylediniz. Siz bir şey söyleyin. Bak taşak geçmeden.
Güvenlik olmayı öğrendim.
Taşak geçmeden. Bitsin artık ya. Tamam bitireceğim. Ben biraz da ben yiyeyim.
Bırak.
Ha ben de yiyeyim. Siz sabahtan beri çıkıyorsunuz.
Ne yaptık yaptın?
Atma lan.
Oğlum
Atlarımı yiyorsun. Çok güzel kanka. Devam et böyle.
Kardeşim
Aşama 5.
Ben de bıyığı falan bıraktım ya. Sonra efsane sahneyi canlandırıp falan yapsam. Laz yapma. Orhan! Orhan! Beyler izleyin şimdi. Pala, bu palanın hangi sahnesidir sizce? Bir sabah pala uyanıyor kanka. Tamam mı?
Şu an ne yapıyoruz biz ya?
Ona göre şey yapacağım. Sen tavuksun.
Tamam.
Gıt gıdak falan filan yapıyor işte. Takılıyor tavuk. Palanın o muhteşem sahnesi var ya. Tavuğu böyle tutuyor kanka. Kaldırıyor böyle alttan yumurtayı alıyor. Tak böyle koyuyor.
Ananı s***i! Kanka ne yapıyorsun?
Böyle oğlum bu.
Ben onu içecektim amına koyayım. Elime
Kanka ne yapıyorsun sana?
Sahneleri canlandırıyoruz ya.
Tamam, gel.
Kanka yapacağın yapacağın
Sahneleri canlandırıyoruz. Yapma yapma yapma.
Bak bu çocuğa Ya gel çıksana dışarı kanka.
Ya.
Lan saçımı yıkayacağım, bir şey yapmayacağım sana. Sana bir şey yapmayacağım. Saçımı yıkayacağım oğlum bak ciddi söylüyorum, bir şey yapmayacağım sana.
Şakalandın.
Hiç komik değildi vallahi bak yemin ediyorum size çok sinirlendim. Kapat kamerayı oğlum vallahi diyorum bak ya.
Sağlam sağlam.
Çık lan şimdi ha. Kanka ne yapmaya çalışıyorsun?
Tamam Yok iyisin.
Bu kışkırtma bu mu?
İyisin.
Kanka benim yeni kanal videosu.
Sus lan.
Gel buraya bir gel.
Kapat
Ya, gel lan.
Ben gerçekten alındığımı söylüyorum.
Ben bu normal bir davranış
Kanka ben bu ithamları kaldıramıyorum, ekipten ayrılıyorum.
Hadi görüşürüz kanka.
Serdar.
Ne lan ne?
Işıkları kapattı. Aa, benlik bir şey yok. Tamam, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ya aa, anne!
Bak yükletiyorum şimdi çocukları.
Benim
Bizi eve bırakacak mısın sen?
Kameranın kaydını s**mişim seninle.
Ekip videonun sonunda şöyle bir şey söyledi arkadaşlar. Al video gününü piç ettik ama sana da bir tane video çekmiş olduk. Nasıl kurgularsan kurgula kanki. Ben de kendimce en izlenebilir hale getirdim. Çünkü videoda çok fazla küfür, sigara içme şeyleri. Bakın bu arada siz sigarayı Bir de bütün bunların dışında Bekir vardı.
Sakın ola ki düşmeyin.
İşte bunların hepsini silmek zorunda kaldım. Orada kaldırdım ettim. Bayağı da muhabbet silmek zorunda kaldım ama oralarda zaten tek yaptıkları şey beni kışkırtmaktı. Umut zaten sürekli sürekli aynı şeyleri söylüyor. Oradan Hamza bir öyle bir böyle yapıyor. Furkan zaten, Bekir zaten. Adamlar işinin ehli yani. Bunlar ilk defa kışkırtma yapmamış arkadaşlar, belli oluyor. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atarsanız eğer kavga falan çıkacak arkadaşlar. Çünkü normal değil yani bu muhabbet. Ben iyi dayandığımı düşünüyorum. Normalde kavga çıkardı. Ama yine de siz bilirsiniz. Kavga çıkmasını istiyorsanız like atabilirsiniz. 100.000 abone olmaya da çok az kaldı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.